Arkadaşlar bu kuş kuş da tavandan düştü. Onu besliyoruz.
Ben oturuyorum arkamda
Çıktı.
Aa ay kadın seni ne çok seviyor.
Çıktı. Kuş çıktı.
Ben böyle sevgi görmedim diyor. Vallahi ben de görmedim.
Alo, kuş, kuş çıktı gidiyor.
Şey, bunlar Yasemin
Birisi yakalasın şu kuşu.
sokuyor.
Dinlenmiş demek ki, biraz hareket etmek istedi. Bak geri girdi.
İşi yeni bıraktım.
Evet ama bu sefer kolinin içine girdi. Yalnız video çekiyorum. YouTube'a göndereceğim bu videoyu.
Tamam.
Yani YouTube'a atacağım. Ne yapıyor? Lan oğlum ne yapıyorsun? Bak bak bak.
Daha benim
İki saattir kuş arıyorum. İki saattir kuş arıyorum.
Amcan öyle diyor.
Bak bak bak. Bak.
Bir yer daha alacağım ben de oradan diyor. Ay çok teşekkür ederim.
Çıkkılıya bak.
Böyle kapı açıktı. Ben içeri sandalye almaya. İçeri bakarken yakaladım. Öyle yaptım. Ay dedim, kapı açık bir şey girmesin.
Çıkkılıya bak. Saklambaç mı oynuyoruz lan?
Şey bize geldi diyor.
Allah Allah. Saklambaç mı oynuyoruz burada biz? Bak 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 şu cıkkılıya bak. Kuş düştü kuş.
Kira paralarını hiçbir tane almadım.
Bir gelmiyor, kuş düştü tepe taklak.
Bir tane istedim ki demedim baba.
İki saattir cıkkılıyı arıyorum ya şu cıkkılıyı. Yanımda da minnoş.
E, geçtim tamam kızım. Ben öyle diyorum. Örtü kapıyı oğlum. Kuşlar kaçtı. Kapıyı kapatıyor.
Örtmeyeceğim.
Örtü kapıyı.
Kuş korkuttu beni de.
O zaman.
Saklandım.
Şimdi nasıl halledeceğiz o zaman? Para verirsen söyle.
Tövbe tövbe.
Şey ederim o zaman para.
Saklanıyor.
Ben o zamanlar söyle yani.
Bak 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 çıkkılıya bak.
Günahını çeken öyle.
Çıkkılıya bak. Like yapsam bile korkuyor. Şu çıkkılıya bak çıkkılıya.
Emmime parasını verdi diye biliyorum ben. Babamın aldığını biliyorum yani. Hani
Çıkkılıya bak.